Madame Blavatsky'nin ahit sandığını aramak için İstanbul'a geldiğini birkaç kaynaktan okumuştum.
Şimdi,
Hocamda da böyle bir bilgi var mı diyor.
İstanbul'da 9 ay kalmış 1872'de. Şimdi bakın dedik ya, bunlarda dolaşma merakı var.
Zaten bunlar pek bir seviyorlar İstanbul'u, oryantalistler.
Yakın Doğu, Mısır, Hindistan, Latin Amerika, Balkanlar. İstanbul'da da 1872'de 9 ay kalıyor.
Hı hı.
İstanbul'dan yolu geçen çok var. Ramakrishna için yazılmış kitaplar ve onun sözlerinin de devşirilmesi burada söz konusu.
Bu arada Ayşe Behürlere de sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim. İlgiyle izliyorum demiş. Doktrinler, Blavatsky, sembollerin kaynağı, ilgiyle izliyorum. <laughs> Sağ olsun.
Dolayısıyla isterseniz devam edelim.
Lütfen hocam.
Onun öğrencisi olan Vivekananda. Ramakrishna fakir bir ailede doğmuş. Tanrıça Kali'ye ibadet edilen Dakshineswar'da bir tapınakta rahiplik yapmış. Fakat şöyle bir ilginç tarafı var. Kendi Hindu dininin yanı sıra İslam ve Hristiyanlık başta olmak üzere diğer dinleri de belirli periyodlarla uygulamış. Yani bir müddet Müslümanın gereklerini yerine getiriyor. Bir müddet Hristiyanın gereklerini yerine getiriyor. Bize çok tuhaf gelebilir tabii bu.
Evet.
Fakat asıl temeli tabii Hindu dini. Şimdi Vivekananda ise aristokratik bir aileden geliyor. Kalküta'da doğmuş ve İngilizcesi fevkalade.
Biz peki bu Vivekananda ile niye ilgileniyoruz? Yani neden sizin mesela bu...
Çünkü neden? Çünkü Batı'da çok büyük etki uyandırmış bir insan.
Yani bu adamın peşinden çok insan koşmuş.
Gayet tabii. Mesela Chicago'da Dünya Dinleri Parlamentosu'nda Hinduizmi tanıtan bir konuşması var. Çok ünlü. Amerika'nın kız kardeşleri ve erkek ve kardeşleri diye başlıyor. Ondan sonra Ramakrishna Misyon diye bir şey kuruyor. Bu misyon hem Hindistan'a gelen Batılıları hem Batı ülkelerinde bazı insanları örgütlüyor. Ve Hindistan'da vatansever bir aziz olarak kabul ediliyor. Ulusal Gençlik Günü olarak kutlanıyor, doğum günü.
Ya bunlar insanların böyle şey, hani boşlukta kalıyorlar, bir arayışa giriyorlar. Ya siz bunları mesela neyle açıklıyorsunuz?
O dediğiniz tabii bir arayış hep var her dönemde. Yani artık bunlar mazide kaldı, boş verin efendim diyorlar diyenler bunu anlayamıyorlar. Niye devam ediyor hala? İnsanın doğasında var çünkü. Ha bir de şu var tabii, niye Batı Doğu'yu habire merak ediyor? Belki kendi kültüründe ve dünyasında olmayan o madde ötesi, materyal olmayan boyutu orada bulduğu için. Yani aksi takdirde tam tersi de olabilirdi. Şimdi biz kendimizde olmayan maddi efendim konforu orada arıyoruz deliler gibi. Bu da onun tam öbür boyutu, <laughs> öbür tarafı. Şimdi bu takım içinde Gurdjieff tabii çok önemli bir figür.
Çok acayip.
Yani onu tanımayan pek yoktur. Ama doğum yerini Kars olduğunu bilmeyiz mesela çoğu zaman. Baba Rum, anne Ermeni, fakir bir aileden doğuyor.
Ama o zaman Kars.
Kars 1866'da Osmanlı toprağı. 1876-77'de 93 Harbi olarak adlandırdığımız bizim hezimetimizle sonuçlanan savaş neticesinde Rusların eline geçti. Sonra Birinci Dünya Savaşı'na kadar da onların elinde kaldı. Fakat yine uzun bir şey var bakın. Hindistan, Tibet, Orta Asya, Anadolu, Orta Doğu ve Mısır. 20 yıl dolaşıyor.
Bu İstanbul'a da geliyor.
İstanbul'a da geliyor, işgal altındaki İstanbul'da kalıyor. İstanbul'da birçok tekkeleri dolaşıyor ve Orta Asya Sufilerinden, Hindistan'dan, özellikle bu ikisinden derlemiş olduğu bir takım mistik dansları, bir takım kendi sistemini entegre ediyor.
Gözlemlerini izlem.
Yine böyle dinler üstü bir şey söz konusu. Hepsinde bu var, bu iddia. Yani yeni bir din kuruyoruz da demiyorlar. Yani ben peygamberim diye ortaya çıkmış değil ama <clears throat> onların şeyinde, sisteminde illa Hristiyan olmak, Müslüman olmak gibi bir şey yok. Yani bu ezelden beri var olan ve işte demin dediniz ya, her dinin özünde efendim mevcut olan bir takım hakikatleri altını çizerek efendim onun öneminden yola çıkmak.
Şimdi ben şeyi anlamaya çalışıyorum bu Gurdjieff'le ilgili. Bu böyle o danslar falan neyin nesi? Yani hala bazı etkinliklerde belki seyircilerimiz gördü Gurdjieff dansları işte birlikteyiz.
O dansların sebebi ne biliyor musun? Tabii. Şimdi bakın bunun şeyi
Haydi hep beraber dans edeceğiz, müzik yapacağız falan diyorlar. Neyin nesi bunun anlayışında o dans?
insanda farkındalığın ve şuur düzeyini, bilinç düzeyinin daha yüksek bir seviyeye ulaşması amaçlanıyor.
Yani şimdi bu şuna mı inanıyormuş? O hareketleri yaparak yani daha farklı bir boyuta mı geçtiğine inanıyormuş?
Sırf o değil. Evet, bunu sağlamak üzere felsefi ve psikolojik seminerler yapılacak fakat ayrıca özel hareketler ve danslar. Çok garip, komplike hareketlermiş bunlar.
Evet.
Yani talimle ancak yapılabiliyor. Çok zor ve böyle oldukça böyle hipnotik etkili bir müzik var buna eşlik eden. Bugün hala Gurdjieff'in devamcıları, yani daha doğrusu onun takipçileri Batı'da, Amerika'da.
Peki bu şey gibi mi bu, yani bir koreograf gibi mi o dans figürlerini? Herhalde öyle bir şey. Çünkü hani Gurdjieff dansları deyince herhalde
Gayet tabii. Kendisi zaten bakın müzik bestelemiş ama müziği nasıl besteliyor? Hani öğrencisi Thomas Alexandrovich de Hartmann'la birlikte 200 tane piyano eseri var. Ben bunlardan birkaç tanesini dinledim. Böyle çok ilk bakışta garip gelen ama böyle insanı hipnotize eden, zaten hipnotik bir gücü olduğu söyleniyor insanlar üzerinde.
hipnotik.
Gayet celalli, kaba olabiliyor. Böyle çok da değişken bir tabiatı var ama kimse kopamıyor ondan. Böyle bir...
Belki de bir şey söyleyeceğim. Bunlar bir şekilde kendilerini uyuşturuyor da olabilir. Hani değil mi? Belki.
Onunla ilgili hiçbir bilgim yok ama.
Ondan yani hani ben de bilmiyorum ama hani diyorum acaba öyle kafası değil mi uyuşmuş vaziyette belki bir taraftan o müzik falan.
Yani şey, evet. Bana uyuşmuş vaziyette o komplike hareketleri uyuşmuş vaziyette yapamazsınız gibi geliyor bana.
Başka bir boyut diye ne bileyim ben. <laughs> Yapamazsın.
Şimdi bunun eserlerini anlamak çok zor. Yani çok karmaşık metinlerdir.
Ha.
Mesela benim geçen gün dedim ya, annemin vefatından sonra onun adına bu tür araştırmaları yapan kişilerin kullandığı bir kitaplığa verdim. Belzebub. Belzebub'un torununa anlattığı masallar. Ne zaman birkaç sayfa okusam anlamıyorum.
Ha.
Bir de ayrıca sırf anlamamak değil. Üzerimde negatif bir etkisi olduğunu hissediyorum.
O kitapların.
Annemle de konuştum. Annem hayattaydı. Aman kurcalama dedi. Rahmani'den ziyade şeytani tarafı güçlü olan bir adam, boş ver dedi filan, ama güçlü bir adam. Güçlü oldu kesin. Onun şeyi öğrencilerinden, abi isterseniz bir de şeye bakalım. Bu